Ya sen nasıl güzel bir hayvansın ya. Ya ben seni yerim. Bu arada elimin hali. Bunlar ısırık değil, tırnak izleri. Tırnakları birazcık sivri de. Al ısır. Ah, ah, tam bırak. Vazgeçtim. Köpek. Ne ısırıyorsun öyle hayvan hayvan? Canımı yaktın. Deşti ya. Baksanıza iz çıktı. Sert ısırmasana. Sıçtı mı? Hem de yatağıma. Ya iyi, Allah'tan üstüme gelmiş. Yatağa gelmemiş. Parmağım acıdı ya. Köpek ya. Isırdı beni, sert ısırdı. Canımı yaktın. Sana kızdım şu an. Sinirliyim. Bu arada lim on numaradan herkese merhaba. Vlog çekiyorum. Isırma, ısırma. Isırma, döverim ha. Hey, sakin, tamam, özür dilerim. Ben seni kızdırdım. Şşş. Isırma beni. Isırma. Sakın beni ısırma. Sakın. Yeter artık ısırdığın. Tam gaganı ellemeyeceğim. Özür dilerim. Sinirleniyorsun, anladım. Sen nasıl güzel bir şeysin öyle ya. Isırma, ısırma artık. Mamanı yedin doydun. Ne oldu nankör? Mamanı yedikten sonra ısırmaya mı başladın? Demin hiçbir şey yapmıyordun. Niye şimdi başladın ısırmaya? Hadi geç. Bacağımı da çizme. Tamam tamam tamam, dur dur, vazgeçtim. Geçme oraya, geçme oraya. Böyle yapayım, öyle geç. Tamam. Böyle en azından bacağımı çizmezsin. Şu kanatlara bakar mısın ya? Biraz açsana kanatlarını bana. Aç. Aç aç aç. Gel. Tamam tamam, uçma, vazgeç. Uçma, gel. Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Işığa konma. Işığa konma, gel. Vazgeçtim. Tam kanatlarını açtırmayacağım, özür dilerim. Seni rahatsız ettim. Gelsene oğlum buraya. Eşek. Ah. Bu arada gitarı kırdım. O seni taşımaz. Kırdın kırdın ya. O seni taşır mı oğlum ya? Gel. Ah. Gitarı kırdım senin yüzünden. Sen uçtun diye gitar kırıldı. Ya. Ya oğlum. Ya. Gitar kırıldı ya. Zaten kırıktı, bunu ben kendim yapıştırmıştım. Üstüne bastım tam buna yetişeyim derken uçtu. Gideyim peşinden de elime konsun derken şu şekilde duruyordu yerde. Çünkü dolabın üstünde değil, normalde şurada duruyor. Demin uçtuğu için bunun üstüne kondu. Bununla beraber aşağı düşmesin diye bunu şuraya koyayım dedim geçici olarak. Yatarken koyarım dedim. İki dakika yatakta şununla oynayayım dedim. Şöyle üstüne bastım ve şu anda durum bu. Kırdık.
Eserinden memnun musun? Ha? Uçma artık, uçma. Uçma. Kameraya bari uçma. Kıracaksın şimdi bir şeyleri daha kıracaksın. Sana kızdım şu an. Gitarımı kırdın. Ben kırdım ama senin yüzünden kırdım. Üstelik bunu da kırıyordun. Hayret, kırılmamış. Nasıl kırılmamış anlamadım. Allah'ım ya Rabbim. Bu seni taşır mı? Gözünü seveyim. Ya bir kendine bak. Tipe bak. La bir de şuna bak. Bu seni taşır mı? Gözünü seveyim ya. Yıktı bak. Burada oyuncağı oyuncağı düşürdü ya. Bu limonun düşman oyuncağıydı. Gidiyor bunu yıkıyordu. Sana da öğreteceğim ama bunu. Sen de bununla savaşacaksın ama bu şekilde değil yani. Ben söylediğimde yapacaksın. Kendi kafana göre değil. Anlaştık mı? Gidip oyuncaklara salça olma. Isırma parmağımı. O parmağım yaralı. O parmağımı ısırırsan çok canım yanar. Hey! Şşş! Isırma. Isırma. Hadi kon buraya. Bu ne? Git orada takıl. Burasında ne işin var senin? Gözünü sevdiğim. Gel. Gel. Gel hadi gel. Gel oynayalım. Gel gel oynayalım hadi. Gel. Hadi gel. Gelsene yavrum. Tamam hadi gel, ben yardım edeyim sana. Hadi gel. Dönmesi çok zor oldu. Büyük olduğu için hayvan. Bak yavaş yavaş omzuma geliyor oradan. Gitarı kırdın ama sana çok kızgın değilim, tamam mı? Affederim seni ama bir şartım var. Beni bir daha ısırmayacaksın. Gitarı kırdın zaten. Beni bir daha ısırma. Sen kırdın gitarı. Ben kırmadım. Gel. İlgi mi istiyorsun sen? Gel gel. İlgi mi istiyorsun? Tamam tamam. Tamam oğlum tamam gel. Telefonu mu istiyorsun? İlla telefona mı çıkacaksın? Çık hadi. Telefonu kemirme. Hayır hayır hayır. Senin o gaganla o telefonu mahvedersin. O telefonun kılıfını kemire kemire yok edersin. Bildiğin yok edersin kılıfı. Hadi ben kapatıyorum. Yeter artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşürüz. Telefonu kurtarmalıyım bundan. Gitardan sonra telefon gitmesin. Aa, ensem acıdı. Enseme çıkma öyle tırnaklarınla acıyor.